Esselamu Aleyküm aziz dostlar. Kara Yusuf Köprüsü'nden geçiyoruz. Kastamonu Cide'deyiz. Kendi tabirleriyle Türkiye'nin cenneti Cide. Burada da görüldüğü gibi dere durma seviyesine gelmiş. Küçük bir ilçe burada. Kara Yusuf Yusuf Arslan. Cide Deniz Konak Kayva köyü doğumlu İçtaş Demir Çelik Anonim Şirketi sahiplerinden Cide Art Tersane Kereste Fabrikası sahibi Sayın Necati Arslan'ın babası. Sayın Necati Arslan'ın Cide'mize büyük katkılarından dolayı belediyemizce köprünün adının Kara Yusuf olarak anılmasını kararlaştırılmıştır. Köprünün yapımı kendisi tarafından sağlanmıştır. Sayın Necati Arslan'a belediyemiz adına teşekkürü bir borç biliriz. Necdet Demir, Cide Belediye Başkanı. Köprünün bir hikayesini de levhaya derc etmişler. Maalesef ülkemizde yağış oranları mevsim normallerinin kat kat altında, görüldüğü gibi durma seviyesine gelmiş. Şöyle limana doğru gidiyoruz. Bir dut ağacı. Ilgıt ılgıt esen bir yeli.
Müşahede ediyoruz elhamdülillah. Bu hararetli günlerde esen rüzgara ciddi anlamda ihtiyacımız var. Burada teknecilerin bir nevi istasyonu haline gelmiş.
Yok yok, İstanbul'da kaldı bir, bir gece.
Bir süs bitkisinin Rahime Kaptan Çocuk Parkı.